Hadi bakalım başla. Hop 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 hop. Ritim çalmıyor muyuz? Evet. Say, say önce, say önce, say, say. Evet. Şimdi. Şimdi. Aferin. Şimdi yeni paradiddle unutma. Şimdi. Paradiddle. Evet. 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 Aferin. Bir daha. Aferin sana. Aferin. Şimdi ritim gene, ritim gene, ritim. Ritim, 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 ritim. Ritim. bir, bir ve iki ve. Hayır. bir ve iki ve bir, bir, bir ve iki ve çalıyorduk ya. Çal ve iki ve üç ve dört ve bir ve iki ve üç ve dört. Evet şimdi sağ sol sol sağ sol sol sağ sol sol sağ sol sol bir iki bir iki üç dört. <laughs> Aferin sana bir. Çok güzel. Bir daha. Aferin. Evet evet bir daha sol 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 sol. Şimdi bir iki bir daha. Bir daha lütfen düzgün. Daha konsantre olursan çok mutlu olacağım. Evet. Bir daha. Sol sol. Şimdi. Bir, iki, üç, dört. Bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Aferin sana. <laughs> Bir daha. Sol, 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 sol. Bir daha. Bir daha. Sağ sol yapıp geçiyorsun. Görüyorum. Evet. Bir daha. Sol, sol, sağ, sol, sol. Şimdi. Aferin sana.